Kapının önüne de bir fidan diktim de bir fidan diktim. Ah adam, kapının önüne de bir fidan diktim de bir fidan diktim. Gözümün yaşını da nedem dibine döktüm aman aman. Yaylaya giderken de ne dedin gittin de ne dedin gittin. Yaylaya giderken de ne dedin gittin de ne dedin gittin. Allah bir kuru selama da hasret ettin beni, beni, beni. Bir kuru selama da hasret ettin beni, beni, vay beni, beni. Yaylaya giderken göç katar katar da göç katar katar. Yaylaya giderken de göç katar katar da göç katar katar. Göçün üstüne de bir keklik öter de bir durna öter aman. Senin ettiklerinde cihana yeter, kız eleme yeter. Senin ettiklerinde cihana yeter, deleme yeter. Allah ısmarladık da ben gideceğim de vallahi ben öleceğim. Allah ısmarladık da ben gider oldum da zalim ben öldüm öldüm öldüm.
Seni yaradana kurban olurum, olurum yar yar olurum. Kabul eyle kız kapından ölürüm, ölürüm yar yar ölürüm. Eğer anan seni bana vermezse, kız vermezse yar vermezse, yedi yıl kapında da çoban dururum, dururum yar yar dururum. Yedi yıl kapında da çoban dururum, dururum yar yar dururum. Çınar ağacımda büktüm belimi, belimi yar belimi. Huy kaybettim de gören var mı o yarımı, yarımı yar da yarımı. Eğer bir yabancı tutsan elini, elini yar yar elini. Yağlı kurşuna da çeker seni vururum, vururum yar da vururum. Yağlı kurşuna da çeker seni vururum, vururum yar da vururum. Nidem güzel nidem aman da ne
Kenan Usta e, geçmiş olsun, motor yandı. Nasıl oldu ki bu olay ya?
Teşekkür ettim abi. Bizim e, Gökhan Bey benzini çakmakla kontrol ediyor.
Ha, evet.
İşte öyle bir salaklık yapınca motorumuz da yandı. Az kalsın Çetinkaya yanıyordu.
Yani e, iyi ki arabalara falan sıçramadı.
Yanı başımızda araba da vardı, çocuklar da vardı.
Evet.
Buna şükür edelim. Ee, Gökhan'ın sayesinde motor gitti ama medyalık olduk. İyi. <laughs> Fena değil yani.
<laughs> Oldu, tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim abi.
<laughs> Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol abim. Hayırlı bayramların olsun. Nasılsın? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Oldu, hadi görüşürüz. Sağ ol.
Mersin'de de dilden dillere de Zalim eller uyum, da vay eller uyum. Mevlam düşürmeyene de soysuz ellere de vay eller uyum. Ay, ay.
Bilmiyorum neden bana dargınsın. Hiç sabrım kalmadı, dön deli soyga. İstiyorsun ki hep dediğin olsun. Bırak şu inadı, dön deli soyga. İstiyorsun ki hep dediğin olsun. Bırak şu inadı, dön deli soyga. Senin yokluğuna alışamadım. Feleğin işine karışamadım. Kaderime küstüm, barışamadım. Allah'ın aşkını dön deli soyga. Senin yokluğuna alışamadım. Feleğin işine karışamadım. Kaderime küstüm, barışamadım. Allah'ın aşkını dön deli soyga. Ellerin diline düşürdün beni. Doğru yollarımdan şaşırdın beni.
Yüce dağ başında aşırdın beni. Uçan kuştan selam sal deli soyga. Yüce dağ başında aşırdın beni. Uçan kuştan selam sal deli soyga. Senin yokluğuna alışamadım, feleğin işine karışamadım. Kaderime küstüm, barışamadım. Allah'ın aşkını dön deli soyga. Senin yokluğuna alışamadım, feleğin işine karışamadım. Kaderime küstüm, barışamadım. Allah'ın aşkını dön deli soyga. Naz edip durursun, canıma yetti. Gel dedim gelmedi, uzağa gitti. Bundan sonra gelme, sen benden bitti. Gittiğin yerlerde kal deli soyga. Bundan sonra gelme, sen benden bitti. Gittiğin yerlerde kal deli soyga. Senin yokluğuna alışamadım, feleğin işine karışamadım. Kaderime küstüm, barışamadım. Allah'ın aşkını dön deli soyga.
Senin yokluğuna alışamadım. Feleğin işine karışamadım.
Tamam ha.
Kaderime küstüm, barışamadım.
Evet. Abi seni tanıyabilir miyim? Aşağıya gelin. İsim neydi abi?
Ekrem Şahin, Ekrem Şahin Sarıkadın.
Sarı Kadın. Nasıl buldunuz abi? Bayramda geldiniz memlekete.
Çok güzel.
Yani kalabalık var ama eski bayramlara var mı?
Tabii eski bayramlar gibi yok.
Yok değil mi? Tabii ki. He.
Yine de idare eder.
Aynen, aynen. Peki teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Oldu kardeş oldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, karda mı kaldın? Bir zalim elinden yaremi oldun. Antep'i başıma, başıma yıktım. Oldu kardeş oldu, darda mı kaldım? Doluya mı düştün, karda mı kaldın? Bir zalim elinden yaremi aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün solsaydı. Nereye gittin kardeş, neydin acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Oldu kardeş oldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, karda mı kaldın? Bir zalim elinden yare oldun. Antep'i Maraş'ın başını yıktın. Oldu kardeş oldu, darda mı kaldın? Doluya mı düştün, karda mı kaldın?